Glikoz şurubu ile ilgili sıkça sorulan sorular: Glikoz şurubunun oksijen ile teması neden sakıncalıdır ve nasıl önlenir? Glikoz şurubunun oksijenle teması oksidatif bozulmalara ve duyusal kalite kaybına yol açar. Oksijen varlığında redüktör şekerler ve askorbik asit oksitlenir. Bu durum renk koyulaşması, browning, tat ve aroma bozulması, hatta C vitamini kaybı ile sonuçlanır. Metal iyonlarının varlığı oksidatif reaksiyonları katalitik olarak hızlandırır, aldehit ve keton oluşumunu artırır. Bu etkileri önlemek için depolama tankları azot gazı gibi inert gaz atmosferiyle korunmalı, üst boşluklar azot örtüsü yani nitrojen blanket ile kapatılmalıdır. Transfer ve pompalama sırasında hava girişini önleyecek kapalı sistemler kullanılmalıdır. Tanklar tam dolu tutulmalı veya azot basıncı ile desteklenmelidir. Gerektiğinden vakum sistemleri ile çözünmüş oksijen uzaklaştırılabilir. BEA, BET ve askorbik asit gibi antioksidanlar uygun dozlarda eklenebilir. Ancak kullanım limitleri gıda mevzuatına uygun olmalıdır. Bu önlemler ürünün renk stabilitesini, tat kalitesini ve raf ömrünü önemli ölçüde uzatır. Glikoz şurubu ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.